Gusül abdesti olmayan ne demek? Bir, gusül abdesti almak elinde değil. Yani kadındır, adet dönemindedir. Dolayısıyla gusül abdesti alması için temizlenmiş olması gerekiyor. Temizlenmek de onun elinde olan bir şey değil. Belli bir periyodu var, belli günleri var. O günlerin geçmesi lazım. Binaenaleyh böyle bir durumdaki bir hanım kardeşimiz Kur'an-ı Kerim'i dinleyebilir. Onun bu hali üzerinden atabilmesi, temizlik haline ulaşabilmesi, gusül abdestli olabilmesi onun elinde olan bir şey değil. Böyle olmadığı zaman, yani adet halinde olduğu zaman kendisine yasak olan Kur'an-ı Kerim'i okumaktır. Ama dinlemekle ilgili hiçbir problem söz konusu değil. Kendisi kasıtlı olarak dinleyebilir. Hatta dinlemesi tavsiye edilir. Tercihe şayan olandır. Özellikle de eğer Kur'an'la meşgul olan, hafızlık yapan kardeşlerimiz söz konusu ise bunlar sesli olarak okuyan arkadaşlarını dinleyebilirler veya dijital ortamlardan kendi derslerini dinleyebilirler. Böylelikle hem tekrarlarını yapmışlar hem de derslerini daha sonraki günlerde daha rahat verebilecek bir seviyeye ulaşmış olmaları mümkün olur. Ama eğer gusül abdesti olmayan bir kimse, bir erkek olup abdest alabilecek imkanı varsa, bu durumda böyle bir kimsenin abdestsiz olarak kalması, vakit geçirmesi doğru olmaz. Onun için bir an önce abdest alması gerekir. Belki suya ulaşması kolay olmayabilir. Efendim soğuk bir yerdedir, suyun ısınması lazım vesaire, bir vakit geçmesi gerekiyordur. Böyle durumlarda da ivedilikle teyemmüm yapabilir ve teyemmüm abdesti ile normal gusül abdesti alıncaya kadar ki vakti temiz olarak geçirmeyi kastetmiş olabilir. Ama tembellikten, üşengeçlikten, efendim gusül abdesti almama gerek yok çünkü namaz kılmam gerekmiyor, namaz kılmam gerektiğinde gusül abdesti de alırım diye bir tembellikle gusül abdesti olmadan oturmak ve böyle bir dönemde de kasıtlı olarak Kur'an-ı Kerim dinlemek edebe uygun bir davranış değildir. Böyle bir durumdaki kardeşimizin imkanı olduğunda hızlı bir surette gusül abdesti alması ve bu hali üzerinden bertaraf etmesi gerekir. Az önce de ifade etmeye çalıştık. Eğer böyle bir suyun soğukluğu gibi veya suyun olmaması, kıt olması bir zaman geçmesi, gerekmesi gerekiyor ise o zaman teyemmüme müracaat edebilir. Nitekim biz Selefi Salihinden birçok büyük zatların abdest bozduktan sonra eğer normal abdest almak için bir mesafe kat etmeleri, suyun gelmesini beklemeleri, suya ulaşmanın zaman alması gibi bir durum söz konusu ise hemen gusül abdesti alarak üzerlerindeki o abdestsizlik halini bertaraf etmeye çalıştıklarını görüyoruz. Çünkü abdest koruyucu kalkandır Müslüman için. Abdestsiz olan vakitlerde insanın başına her türlü kötülük gelebilir. Çünkü manen savunmasız, korumasız anlamınadır. Mamafi kadınların kendilerine özel durumlarda Cenab-ı Allah onları mazur olarak görür. Ama erkeklerin böyle bir durumu olmadığı için bir an önce temizlenmeyi hedef etmeleri, kendilerine bir yol ve yordam olarak benimsemeleri gerekir. Bundan dolayı abdestsiz olarak, gusül abdesti olmayan bir kimsenin oturayım da şöyle bir keyifle Kur'an dinleyeyim diye bir gusül abdestsiz vakit geçirmesi uygun değil. Ama tekrar etmekte fayda var. Eğer adet döneminde bir hanımefendi ise elbette onlar otururlar, Kur'an-ı Kerim'i kasıtlı olarak da veya okunurken hazır bulunmuş iken de dinlerler, dinlemeleri uygundur.